Kariyer yolundan herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Bu bölümdeki ilk konuğumuz Işık Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Sanatlar ve Grafik Tasarımı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Hasip Bektaş bizlerle birlikte ve aynı zamanda Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencimiz Altar Gültekin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hocam ilk önce bize fakültenizden ve kampüsünüzden bahsedebilir misiniz?
Hay hay. Ee, üniversitemiz e, iki kampüsten oluşmuş durumda. Bir tanesi Şile'de, e, Güzel Sanatlar Fakültesi Maslak'ta. E, Maslak yerleşkesi e, kente çok yakın. E, kentin içi, yani merkeze özellikle metroyla e, yirmi dakikada rahatlıkla Taksim'e ulaşabiliyorsunuz.
Artık kentin içinde diyebiliriz. Evet. Evet.
İstanbul Teknik Üniversitesi hemen yakınında.
Hı hı.
E, fakültemiz e, iki bin yedi yılında kuruldu ve bu yıl ikinci mezununu verdik.
Evet.
E, oldukça e, güçlü bir eğitim öğretim kadrosu var. E, olanakları çok iyi.
Hı hı.
E, öğrencilerimizin başarısı için e, gece gündüz e, çalışan bir kadrosu var.
Hı hı.
E, başarılı yöneticileri var. E, biz çalışmaktan e, keyif alıyoruz kurumumuzda. Artı değer yaratmaktan e, mutluyuz. Öğrencilerimizin başarılarını duymaktan mutluyuz.
Evet.
E, ve enerjimizin yettiği ölçüde de e, burada Işık Üniversitesi'nde çalışmaya devam edeceğiz.
Peki bölümlerinizden bahsedebilir miyiz? Güzel Sanatlar Fakültesindeki bölümlerden.
Hay hay. Güzel Sanatlar Fakültesi'nde e, iç mimarlık bölümü var, e, görsel sanatlar bölümü var, grafik sanatlar ve grafik tasarım bölümü var, endüstri ürünleri tasarım bölümü var, moda ve tekstil tasarım bölümü var, e, peyzaj e, mimarlığı bölümü var ki bu e, ikinci yılı olacak peyzaj mimarlığının.
Evet.
E, bölümlerimizden peyzaj mimarlığı, endüstri ürünleri tasarımı ve grafik e, bölümleri merkezi yerleştirme e, ile öğrenci alıyor. Diğer üç bölümümüz e, yetenek sınavıyla e, öğrenci alıyor.
Evet.
E, bir yetenek sınavı yaptık. Eylül'ün sekizinde görsel e, sanatlar, iç mimarlık ve moda tekstil tasarım bölümleri için Eylül'ün sekizinde bir yetenek sınavı yapacağız.
Yetenek sınavı.
E, şu anda e, merkezi yerleştirme ile e, öğrenciler tercihlerini yapmaya başladılar. Bizde de e, yoğun bir şekilde tanıtım günleri devam ediyor. on iki Temmuz'da başladı. E,
Onlara geleceğim hocam. Ondan önceliğinde bir öğrencimize dönelim.
buyurun.
Işık Üniversitesi Güzel Sanatlar Bölümü Endüstriyel Ürünler Bölümü öğrencisi.
Evet.
E, bu bölümü seçmendeki amacın neydi?
Bu bölümü seçmemdeki amacım daha ortaokul yıllarından kararımı aldım. Resme olan e, özdeşleşmişliğim de e, Resme çeken beni bazı şeyler vardı. Bölümümün yani çekme nedeni otomobil tasarımı, yat tasarımı.
Evet. Hı hı.
Çizimle uğraşmam bölümü seçmeme neden oldu.
Ailenin peki bunda sana katkısı oldu mu?
Çok büyük katkısı oldu. Ee, babam da resimle uğraşıyordu. Beni bu e, geleceğin zaten geleceğin bölümü olduğu için
Evet. Endüstriyel ürünler öyle değil mi hocam? Geleceğe çok açık, önü açık, rağbet gören.
Kesinlikle e, günümüzün günümüzün e, çok çok e, talep gördüğü bir e, alan, e, tasarıma yönelik e, alanların hemen hemen hepsi e, ilgi çekiyor.
Hı hı.
Çünkü hayatı güzelleştirmek, insan yaşamını kolaylaştırmak, insan mutluluğunu sağlamak bağlamında e, iyi bir tasarımın e, önemi var.
Hı hı.
Estetik bir tasarımın, işlevsel bir tasarımın önemi var. Endüstri Ürünleri Tasarım bölümünde de e, genç tasarımcılarımız e, hayata atıldıklarında çok çabuk e, yaşamını sürdürme olanağı bulabiliyorlar.
Hı hı.
Daha e, ben kendi bölümümden de örnek vereyim. Daha son sınıftayken e, çalışmaya başlayan, e, üretmeye başlayan öğrencilerimiz var ki mezun olduktan sonra zaten e, hemen iş bulma olanakları var.
Evet.
Yoksa niye tercih etsin e, bir öğrenci Işık Üniversitesi'ni?
Peki öğrencimize dönelim. Neden Işık Üniversitesi'ni tercih ettin?
yani Işık Üniversitesi'nin yeri benim için ve arkadaşlarım için çok ayrı. Işıklıyız diye biz kendi aramızda böyle bir tabir var. Işık Üniversitesi yüz yirmi beş yıllık Feyziye Mektepleri kuruluşundan geliyor.
Geçmişe sahip bir üniversite.
Evet, çok yani çok eski ve köklü bir üniversite.
Evet.
Ee, şundan bahsedecek olursak ben farklı özel üniversitelerden de bir yer, çok yerden hocamızla da paylaştık bunu. Çok yerden burs aldım başka üniversitelerden.
Evet.
yüzde elli burslu olmama rağmen Işık Üniversitesi'ni tercih ettim. Eğitim kadrosu çok iyi. Öncelikle girmeden önce eğitim kadrosunu araştırdım.
Evet.
Eğitim kadrosu çok iyi. Yerleşkeleri çok güzel.
Evet.
Yani buydu nedenim, seçme nedenim.
Hı hı. Buydu. Ee, peki hocam burs olanakları neler öğrencilerimizin?
Bir kere e, her bölümün e, belli sayıda yüzde yüz, yüzde elli, yüzde yirmi beş gibi daha e, girişte verdiği burslar var.
ÖSYM'den gelen burslar.
Evet, gelişte yüksek e, puan alanlar e, yaklaşık beş, yüzde yüz burs, e, bir on beş, yüzde elli burs, bir o kadar yüzde yirmi beş burs e, veriyoruz.
Evet.
Bölümlerimizin bu e, fırsatı var. E, ayrıca e, öğrencilerimiz başarılı olmaları halinde e, her bölüm birincisine yüzde yüz burs veriyoruz. Bölüm ikincisine evet özel başarı bursu.
Özel başarı bursu.
E, bir de çalışma bursu veriyoruz ki bu e, öğrencilere bir tür cep harçlığıdır. Çok öyle yoğun e, çalışacakları işlerde değil. Kütüphanede, laboratuvarda, e, evet üniversite içerisinde belli saatte e, işte arkadaşlarına yardımcı olacak, bizlere yardımcı olacak.
Kendi üniversite içerisinde. Çok güzel. Kendi cep harçlıklarını çıkarabilirler.
Evet, çıkarabilecek çok sayıda, evet çok sayıda e, baş, e, çalışma bursu e, veri, veriyoruz.
Ailelerine yardımcı olabilirler. Harika.
Bir de güzel sanatlar e, liselerine, ışık liselerine e, yüzde yirmi beş gibi bir indirimimiz var. Bu da ayrı bir e, avantaj getiriyor.
Evet.
Bursun Şu kaygı vardır hep öğrencilerde, geçtiğimiz yıllarda vardı, kesilir mi sorusu.
Kesilir mi?
Hayır, üniversitemizde burslar kesilmiyor. Ee, lisans öğretimi süresince, evet,
Hazır burada da burslu bir öğrencimiz var.
Gerçekten kesilmiyor, buna şahidim.
Kaçıncı sınıftasın onu sormayı unuttum.
lisans öğrenimi süresince herhangi bir şekilde sınıfta kalsa da e, bursu kesilmiyor öğrencimizin. Öyle bir kaygısı olmasın.
Evet, şimdi Altar'a soralım. Kaçıncı sınıftasın?
Üçüncü sınıfa geçtim ve gerçekten hani burs kesilme gibi bir olanak yok.
yüzde elli burslu okuyorsun.
yüzde elli bursluyum.
Evet.
Hani arkadaşlarımla da gözlemliyorum. Hiçbir öyle kaygımız yok.
İlk ağızdan duyuyoruz hocam.
O stresi yaşamamaları bile çok güzel.
Evet,
Yani
Evet, bu
yaşamıyoruz, evet.
e, bazı öğrenciler, yüzde yüz burs alan öğrenciler bazen o kaygıya kapılıyor.
rahatlıkta.
Ya ben ya bursumu kaybedersem diye başka bir yere gitme, evet zor, zor zorlanırız diye kaygılanıyorlar.
Aileler belki de değil mi daha büyük kaygı içerisindeler.
Ama hiç kaygılanmasınlar. E, kurumumuzda e, burs kesilme diye bir şey yok.
İlk ağızdan bunu da belirtmiş olduk.
Evet.
Evet.
Ee, peki öğrenciler hazırlık sınıfı okuyorlar.
E, bizde Türkçe eğitim e, yapılıyor. E, isteğe bağlı hazırlık sınıfı bu yıldan itibaren. Eğer isterlerse bir yıl hazırlık okuyabiliyorlar.
Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla dört yıllık eğitimini beş yıla e, çıkaracaklar.
Hı hı.
Ama bu isteğe bağlı. Ben e, di, evet dil, dilimi geliştireceğim derse.
İste-, isteyen öğrenciler.
Ama bunun yanında öğrenciler de, yıl içerisinde, eğitim öğretim yılları içerisinde iyi bir e, yabancı dil eğitimi de alıyorlar.
Hı hı.
E, onu da açıkça belirtmek isterim.
Güzel.
Çünkü bizim alanlarımızda yabancı dilin önemi var. Dışarıyla ilişki kurabilmek bağlamında, dünyayı takip etmek, edebilmek bağlamında e, dilin çok önemi var.
E, tasarım okuyanlar mesela ileride yurt dışına gitmeyi
Elbette yüksek
Tabii.
düşünüyorlardır.
lisans yapma olanağını, evet, evet, evet.
Kendilerini geliştirmek için. Öyle değil mi?
Uluslararası bağlantılar çok önemli. Evet.
Bunları sen de düşünüyorsun herhalde.
Tabii ki, tabii ki, evet.
Bu açıdan da yabancı dil çok büyük önem taşıyor.
Örneğin Erasmus, Erasmus kanalıyla e, yurt dışına gitmek isteyen öğrenciler için önünde bir engeldir. Dil, e, iyi bir e, dile sahipse orada e, başarılı olurlar.
Tabii.
Yoksa e, orada hocanın dediğini anlamazsa başarılı olamazlar.
Bütün dünyadaki gelişmeleri takip edebilmek için tasarımda bu da çok önemli keza.
Tabii, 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 tabii. Yarışmaları takip etmesi bile yeter.
Yarışmaları. Peki sizin böyle de e, yarışmalara katılımınız var.
Evet, bizim mihenk taşlarımız bunlar.
Ödül aldığınız
Evet, biz öğrencilerimizle e, onların başarılarıyla gurur e, duyuyoruz. E, geçtiğimiz e, yıllarda olduğu gibi bu yıl daha taze, hemen Moda Tekstil bölümünden yeni mezun Kadir Kılıç e, iki bin on iki Koza Genç Moda Yarışması'nda birinci oldu örneğin.
mutlaka. Evet. Çok güzel.
E, iki bin on birde e, Altar'ın bölümünden e, Enes Büyük Topbaş e, yine e, birincilik ödülü aldı.
Endüstriyel tasarım.
Hande Özgeldi ile beraber.
Harika.
Bu da bakın çok ilginç bir örnektir. Hande grafik bölümünden me, e, öğrencimiz, şu anda halen öğrenci. E, Enes de endüstri, e, endüstri ürünleri tasarım bölümünde öğrenci. E, iki kişi işbirliğinde yaptıkları Tasarımlarıyla birincilik ödüller aldılar ve burs aldılar.
Hmm.
Yurt dışında yurt dışında e, iki yıl master e, yapma olanağını da böylece kazandılar.
İşbirliği yapıyorlar. Harika.
E, bunun dışında e, daha yeni, ben çok eskilere fazla gitmeyeceğim. Eksi bir alanda bizim bölümümüzden çok sayıda ödül alan öğrencilerimiz var.
Evet.
Ama yeni bir ödülden bahsedeceğim. Daha iki üç gün oldu belli olalı. Hı hı. Avrupa Birliği Bakanlığı'nın iki yıldır düzenlediği Genç İletişimciler Yarışması var.
Evet.
Geçen yıl İstanbul düzeyindeydi. Bu yıl Türkiye düzeyinde. kırk beş üniversitenin katıldığı bir yarışmaydı bu. E, afiş dalında e, öğrencimiz e, Yağız Ali Anıl e, bir üçüncülük ödülü aldı.
Harika.
Aynı yarışmanın afiş dalında geçen seneki birincisi de Hande Özgel'di. Yine bölümümüzdendi. Bunlar e, bir kurumu e, temsiliyet açısından önemli. E, nerede olduğumuzu göstermesi açısından önemli.
Çok önemli.
Onlarla da gurur duyuyoruz.
Size ödüllendiriyorlar, taçlandırıyorlar. Tebrik ediyoruz biz de öğrencilerimizi.
Evet, evet.
Başarılarının devamını diliyoruz tabii ki.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Grafik bölümünde öğrenciler hangi koşullarda yetişiyor hocam?
E, valla e, ben şimdi e, koşullarımı anlatsam yani belki çok inandırıcı gelmeyebilir. Bir kere çok iyi e, bilgisayar laboratuvarlarımız var. Hı hı. Çok iyi bir fotoğraf stüdyomuz var ki e, çok e, bu, bu bağlamda öğrencilerimizin yetişmesi için çok çaba sarf ediyoruz. Çok e, gerçekten alanda çok yetkin sanatçı öğretim üyeleri e, ders veriyor. Tasarımcılar, e, piyasadan e, deneyimi olan tasarımcılar ders veriyor.
Evet. Mesleğinde uz- uzmanlaşmış ve sektörün önde gelenleri değil mi?
Evet. En önemlisi, en önemlisi, evet en önemlisi derslerimiz e, çağın gereğine uygun. Geçen yıl e, ciddi bir müfredat değişikliği yaptık.
Hı hı.
E, nedir dedik, yani öğrenci hayata atıldığında e, nelerden sorumlu olacak, ne, hangi konuda yetkin olmalı diye ciddi bir araştırma yaptık. Örneğin multimedya dersi koyduk, portfolyo dersi koyduk, staj dersi koyduk. Bunlar yoktu daha önce.
Staj dersi.
E, Evet, staj dersi e, biz yıl içerisinde staja gönderiyoruz. Öyle yazın iki aylık stajda tatmin olmuyoruz. Yıl içinde staja mutlaka öğrenci bir yıl boyunca gitmesini istiyoruz ve ona not veriyoruz.
Bir yıl boyunca süreli.
Staja yani süreli cuma cumartesi gidecek iki gün haftada, oradan da yaptıklarıyla bir değerlendirme e, alacak. Bu da e, çalışma alanlarını tanıması açısından, matbaayı, ajansları tanıması açısından önemli.
Tabii, tabii.
Oyun tasarımı diye bir dersimiz var, animasyon dersimiz var. Dijital illüstrasyon dersimiz var, tipografi dersimiz var. Bunun yanında tabii teorik derslerde tasarım hukuku, yaratıcı yazarlık, grafik tasarım tarihi gibi, görsel, gösterge bilim gibi teorik derslerimiz de var. Öğrencilerimiz mezun olduğunda da tabii televizyonlarda, bankalarda, resmi kurumlarda grafik tasarımcı olaraktan e, çalışabiliyorlar.
Çalışabiliyorlar.
Evet.
Ee, peki mezunların başarılarından bahsedebilir miyiz başka?
E, mezunlarımızın e, bana göre en önemli e, başarıları bir kere hayat atıldıklarında rahatlıkla iş bulabiliyorlar. Yani e, şu anda zaten hep iletişim içerisindeyiz. Mezun, e, mezun olan öğrencilerimizle ben şahsen bölüm öğren- hocalarımız olduğu gibi, diğer hocalarımız olduğu gibi sürekli iletişim halindeyiz. E, haberleşiriz, Facebook'tan olsun mailleşiriz.
Takip ediyorsunuz. Hı hı.
E, Yarışmalardan onları haberdar ederiz. E, sergilerimizden haberdar ederiz, gelirler. E, ve onlar da bir ışıklı olmanın hep gururunu bize yansıtırlar. Ben e, üçüncü sınıfta, ikinci sınıfta e, çalışmaya başlayan öğrencilerimizin olduğunu e, sevinerekten söyleyebilirim.
Bunu Altar'dan da çok net bir
Evet, evet.
Evet.
şekilde görüyoruz.
Şu anda Altar en canlı örneği.
Evet.
Evet.
En canlı örneği.
Daha üçüncü sınıfa geçtiği, aktif çalışıyor.
Evet.
Geçen seneden itibaren çalışmaya başladı.
Bu da hayatı tanıması, insanları tanıması açısından çok çok önemli.
Evet, evet.
Evet.
Hayatın içine öncelikle giriyor.
Evet.
Artıyla hayata atılmış oluyor.
Evet. Zorlukları öğreniyor. Bu tür öğrenci, öğrenciliği de başarılı geçiyor. Çünkü hayata atıldıklarında neyle karşılaşacaklarını bildikleri için bilinçli olarak öğrenme isteği doğuyor.
Evet.
Bazıları böyle biraz hani e, boşlukta gibi hissediyor kendini. Mezun olduğu kadar olduğu zaman boşlukta evet oluyor.
Sudan çıkmış balık gibi oluyor.
Ama e, daha mezun olmadan hayata atılanlar e, daha çabuk adapte oluyor. Ben Hacettepe'de çalıştığım yıllardan da bilirim.
Çok doğru.
Üçüncü sınıfta hayata atılanlar mezun olur olmaz kendi ajanslarını açarlardı. Halen de şu anda gurur duyduğum pek çok öğrencim vardır e, bu bağlamda.
Evet. Peki öğrencilerle iletişim nasıl? Bundan bir nebze de olsa bahsettik ama Işık Üniversitesi'ndeki e, öğrencilerle ilişki.
Evet, öğrencilerimiz bir kere bir kere bir kere öğrencilerimize e, kapımız e, her zaman açık.
Hı hı.
Yani idarecilerin de başta dekanın, e, bölüm başkanlarının, hocaların kapıları sürekli açıktır. Her zaman istedikleri zaman öğrenciler e, hocalarına ve danışmanlarına soracakları varsa rahatlıkla girerler, sorarlar.
Rahatlıkla.
E, hatta diyebilirim ki e, gün içinde yetmezse maille e, sorarlar. Ben e, küçük bir anımı anlatacağım. E, gece bir buçuk gibi bir mail geldi. E, bir şey sordu öğrencim. Hemen yanıtladım. Devri kesiyor derste diyor ki hocam bilgisayar başında mı uyuyorsun? <laughs> e, yani bu hocalık ayrı bir keyiftir, ayrı bir güzelliktir. E, biz bir şeyler, öğrencilerimize bir şeyler vermekten, onlara katkı sağlamaktan e, mutluluk duyuyoruz. Bu parayla pulla ölçülecek bir şey değil.
Kesinlikle.
Benim en büyük servetim öğrencilerimdir.
Öğrencileriniz.
İstanbul'u bana verseler kabul etmem ama öğrencilerimin bir tebessümü her şeye bedeldir.
Harika. Ne mutlu hocam, ne mutlu size, ne mutlu bize ki sizin gibi eğitmenlerimiz var.
Evet. Bravo.
Peki kampüsten biraz daha detaylandıralım mı kampüsünüzü?
Hay hay.
Şile kampüsünden bahsedelim isterseniz.
Ee, Şile kampüsümüzde şu anda e, Fen Edebiyat Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, İktisat Fakültesi yanında yeni bir fakülte daha kuruldu. Bu yıl eğitime başlayacak. Mühendislik ve Tasarım Fakültesi İngilizce eğitim verecek.
Evet.
Zaten Şile'deki bütün fakülteler e, İngilizce eğitim veriyor. E, bir kere e, Şile kampüsünü görmeyenleri e, mutlaka görmeye tavsiye ederim. Bir prenslik orası. Böyle, böyle bir tepenin başında, denizin kenarında. Yurtları bir kere e, harika, e, deniz manzaralı. E, on sekiz tane e, büyük yurt binası var. Bütün olanakları yurtların çok iyi.
Çok defada sosyal etkinlikler oluyor, kültürel faaliyetler oluyor.
E, restoranları, kafeleri çok iyi. Kesinlikle. Bir kere her yıl Işık Fest e, harika geçiyor.
Evet.
Çok iyi sanatçılar geliyor.
Evet. Evet.
E, ciddi etkinlikler e, organize ediliyor. Bir de kampüs e, yaşamı, kampüs üniversitesi e, öğrencinin başarısında önemli bir etken. Çünkü öğrenci e, Kütüphaneye gidiyor, istediği kadar kalabiliyor. Yurtta istediği kadar odasında çalışabiliyor.
Evet.
İstediği biçimde tek kişilik, iki kişilik o konaklı odalarda kalabiliyor bütçesine göre.
Konaklayabiliyor. Hı hı.
Ee, okul ortamı çok iyi, olanakları çok iyi. Yani e, Şile'yi tercih edenler de inanın e, hep mutlu e, olduklarını görüyorum.
Şimdi öğrencimize dönelim tekrar.
Buyurun.
Birebir yaşayan bir kişi olarak bize kampüsten biraz bahseder misin?
Ben Maslak kampüsünde okuyorum ama Şile kampüsüne de hocamızın bahsettiği gibi Işık Fest'li olsun.
Faydalanıyorsun.
Evet, sosyal imkanlarından faydalanıyoruz. Şile'yi bütün öğrencilerin gidip görmesi gerekli bence. Hani çok olağanüstü bir kampüs.
Hı hı.
Yani genişlik bakımından olsun, manzarası bir tarafta deniz, bir tarafta orman.
Evet. Evet, bir tarafta deniz, yeşillik.
Hocamızın bahsettiği gibi birçok yurt var. Hani çok bütün arkadaşlarımız da yurtlarda kalıyor.
Hı hı.
Gerçekten hani yurt olanakları, kampüs imkanı çok farklı bir duygu. Hani biz de gittiğimizde bunu özeniyoruz.
Ne türlü etkileşim yapıyor sizde?
Ne türlü etkileşim yapıyor? Ee, ben yurtta kalma, kalmıyorum ama yani yurta gittiğimde mesela orada çalışma, insanın çalışma böyle hırsı geliyor.
Hı.
Kütüphanesi çok güzel. yedi yirmi dört açık kütüphanesi var.
Evet.
Sosyal aktiviteler yani üç dört tane halı saha, yüzme havuzu, spor kompleksi, bunların hepsinden yararlanabiliyoruz. Maslak kampüsünde olmamıza rağmen.
Çok sayıda bir kere öğrenci kulübü var.
Evet.
Öğrenciler öğrenci kulüplerinde kendilerini e, çok rahat ifade edebiliyorlar.
Çok, evet.
Liderlik vasıfları gelişiyor. O yönüyle çok önemli. E, Maslak kampüsümüzde e, tabii merkezde olmanın yanında örneğin e, bilmiyorum kaç üniversitenin, kaç güzel sanatların havuzu vardır. Çok güzel bir yüzme havuzu vardır. Öğrenci istediği zaman bu yüzme havuzundan yararlanabilir.
Harika.
Yararlanabiliyoruz, evet.
Kafelerimiz keza öyle. İstinye Park'la e, Doğuş Alışveriş Merkezi hemen yakınımızda.
İç içe, evet.
İstedikleri zaman gidip alışveriş yapabiliyorlar
Yürüyüş mesafesinde, evet.
Yürüyüş mesafesinde.
yürüyüş mesafesinde. Bir tek sıkıntımız var, onu ifade etmeden e, geçemeyeceğim. Öğrencilerin şikayetçi olduğu bu gerçeğimiz. Maalesef kampüsümüz dar bir o, o alanda binamız olduğu için e, öğrencilere ait bir otoparkımız yok. Öğrencilerin şikayeti bu.
Hocam bu konuda çok haklısınız.
Evet.
Evet, en çok şikayetleri o.
Evet, çok haklısınız hocam.
Ama o, onun da şunun da müjdesini vereyim. Hemen yakınımızda Sarıyer Belediyesi e, yeni bina başlattı.
Yeni bir inşaat var. Evet.
Altı komple otopark olacak.
Evet. Evet.
Oradan çok iyi anlaşmamız olacak muhtemelen.
Harika. Bu sorunu da çözmüş oluyorsunuz.
Oradan çok iyi yararlanacaklar. E, dolayısıyla arabalarının çekilme derdi de olmayacak. O nedenle Maslak'a gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Evet, öyle bir sorunları var hocam. Harika.
E, bir sorunumuz yok.
Peki hangi puan türüyle öğrenci alınıyor?
Ee, biz e, grafik bölümü olaraktan T M üç ile alıyoruz. E, endüstri ürünleri de e, aynı puan türlerini alıyor. E, ama e, peyzaj mimarlığı matematik e, ağırlıklı puan, puan türlerini alıyorlar.
Hı hı.
Zaten bunlar kitapçıkta var.
Evet.
E, oradan e, zaten tercihler yapacaklar. Ve
Peki şimdi tercih dönemine girdik. Son olarak toparlayalım hocam. Neler söyleyeceksiniz öğrencilerimize?
e, öğrencilere bir kere e, önce ne yapmak istediklerine bir karar vermelerini e, tavsiye ederim. Yani ben hayata atıldığımda şu alanda e, üretmek istiyorum.
Hı hı.
Hayatımı bu alanda kazanmak istiyorum. Buna bir karar versinler.
Evet.
Pek çok e, öğrenciye aile etki ediyor. Ailenin çok baskısı oluyor. Baba mühendis olamamışsa öğrencisini, çocuğunu mühendis olmaya yönlendiriyor.
Aynen öyle.
Ama çocuk sevmiyorsa mühendisliği niye yönlendirsin? E, o nedenle önce sevdiği bir alanı belirlesin. Ondan sonra ben e, üniversite okuyacağım. İyi bir üniversitede okursam hayatımı kazanmam daha kolay olur. Yani geleceğimi garanti edebilirim.
Evet.
E, iyi, iyi üniversitenin e, koşulları nedir? İyi bir öğretim üyesi kadrosu, e, eğitim olanakları e, ve de tabii ki e, sosyal olanaklarının e, iyi olması. Bunlara e, araştırsın. Hangi üniversitesi olursa olsun başarının yolu öğrenciyi eğitecek olanaklardan ve iyi bir kadrodan geçiyor.
Kadrodan geçiyor.
Işık'ta da bu var. Biz övünerekten e, herkese tavsiye ediyoruz.
Peki, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. Sana da hayatında başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Tekrar teşekkürler. İkinci bölümde görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.